Oh.
Cem burada seni baya baya çalıştırıyor, farkındasın değil mi?
Vallahi ben halimden gayet memnunum.
Karın tokluğuna çalışıyorsun ve gayet memnunsun.
Evet, çünkü sen varsın.
Nasıl yani? Ben buradayım diye mi geliyorsun? Niye?
Şöyle aslında ne için geliyorum? Şimdi sen varsın, iyi ki varsın, hep ol. Anlamında ben söylemek istemiştim onu ama... Ya sen şimdi senin derslerin iyi ya. Derslerin iyi olduğu noktada belki bana da ders çalıştırmak istersin anlamında aslında.
Yalan söyleme Ayaz. Yani sen de derslerin çok iyi, hatta matematiğin neredeyse benden iyi.
Ya tamam yani arkadaşlığını seviyorum. Seninle sohbet etmek güzel. Zekisin, komiksin. Daha ne olsun ki?
Sen de zekisin, komiksin.
Yakışıklıyım da. Yakışıklıyım.
Tamam.
Sen ne güzel gülüyorsun ya. Yani şey tabii bunun konumuzla hiçbir alakası yok. Arkadaş olarak yani. Hadi hadi sosisler, sosisler. Sosisli bitiyor. Buyurun.
Kızım çıldırtma beni yeter. Beni dinleyeceksin sen, gitmeyeceksin diyorsam gitmeyeceksin ya.
Ya ne bağırıyorsun? Herkes bize bakıyor.
Ya bakarlarsa baksınlar, sen beni dinleyeceksin, ye yemeğini. Görüşmeyeceksin o kızla diyorum ya.
Affedersin. Sesimizi biraz daha düşürebilir miyiz acaba?
Tamam kardeşim sen bak işine.
Oğlum senin eline kolunu var ya.
Saçmalama Ayaz, tamam. Sustu işte, bırak.
Hop hop nereye? Gel buraya. Sana gel diyorum, otur şuraya ya.
Ne yapıyorsun ya? Bırak kızı.
Ya sana ne oluyor sana? Benim kız arkadaşım o. Bas geri.
Lan senin elini var ya.
Ulan ne yapıyorsun ya?
Oğlum seni gebertirim bak, duyuyor musun? Kime el kol yapıyorsun lan?
Bunun hesabını soracağım size. Melike yürü gidiyoruz ya.
Defol git, gelmiyorum seninle hiçbir yere.
Duydun, hadi defol git.
Bunun hesabını soracağım size ya. Bu burada kalmayacak.
Oğlum bak gebertirim seni, bas git lan.
Ulan göreceksiniz siz ha.
Lan oğlum.
Göreceksiniz siz.
Sen iyi misin? Gel biraz otur sakinleş, ben sana su vereyim.
İyiyim sağ ol. Ama ben gitsem iyi olur.
Taksiye falan bindirmemi ister misin?
Olur.
Tamam, geliyorum ben. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tamam. Gel.
Tamam mısın?
Tamam.
Ay ne gündü ya. Aklıma geldikçe deliriyorum.
Neyse boş ver, geçti gitti.
Kim bilir sen araya girmeseydin o manyak bana da saldıracaktı belki, kıza da saldıracaktı.
Bazı kahramanlar pelerin takmazlarmış.
Biraz kendimizi beğeniyor muyuz acaba?
Yok yok, şaka yapıyorum. Bir kadına böyle davranan adamları görünce ben dayanamıyorum. Aslında benim onunla biraz daha işim vardı da işte sen vardın. Sen üşüyorsun. Şu önünü bir kapat bakalım. Ha? Bunu da tak.
Ya yok, ona gerek yok ya.
Gerek var hanımefendi. Anladın mı? Gerek var. Al bakalım. Hı. İyice üşütme, tamam mı? İyi mi?
Hı hı.
Çok güzel oldu ya. Vallahi sana her şey yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ben bunu yarın getiririm sana.
Hiç önemli değil, gerek yok. Ellerini üşüyor mu?
Burayı işleten siz misiniz?
Evet, buyurun memur bey, bir sorun mu vardı?
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Ne şikayeti ya?
Karakolda öğrenirsiniz.
Herif durmamış, şikayet etmiş. Memur bey, bakın o şikayet eden adamla ben kavga ettim yani birebir. Arkadaşımın bir suçu yok. O evine gidebilir mi?
Hadi kardeşim hadi.
Ya memur bey, kızcağızın hiçbir suçu yok diyorum size. Niye anlamak istemiyorsunuz? Kız gitsin evine ya.
Hadi kardeşim.
Ben kavga ettim ben adamla yani. Hadi söyle söyle. Senin yüzünden buralara düştük diyeceksin değil mi?
O çocuğu öyle kafa atmayacaktın. Çok fevri davrandın.
Ya tamam yani ben de yaptığımın doğru bir şey olduğunu savunmuyorum. Ama öyle seni ittiğini görünce bir an gözüm döndü benim. Kusura bakma. Sen de benim salakça hareketimden dolayı burada böyle.
Sorun değil. Ben zaten daha önce nezarete düştüm.
Nasıl ya? Senin yolun düştü mü buraya daha önce?
Oo, ben hapse de girdim.
Yok artık. Niye?
Senin o gerizekalı kuzenin yüzünden bana iftira attı. Okulda bir kaza olmuştu da.
Ha şu düşme hikayesi. Sarp bahsetmişti bana.
Nasıl bahsetti? Şimdi o Asiye beni itti falan demiştir. Öyle bir şey yok. Yalan yani. Zaten sonra kendisi de kabul etti. Şikayetini geri çekti falan. Hani buralara alışığım ben demek istiyorum.
Ha çok uzak değilim diyorsun yani. Anladım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir çıtır senden korkmaya başladım ha. Böyle hapishanedeki hanım ağalar gibi böyle bir anda tespihini çıkarıp racon keseceksin gibi duruyor ama bilemem artık.
Olabilir. Yani hareketlerine dikkat et. Ben senin öyle tanıdığın kızlara benzemem.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle benzemiyorsun biliyor musun?
Nasıl? Şöyle mi yapacağız? Ha? Şu. Şu mu?
Şöyle.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.